Takıma yeni katıldım. E, takımda şu an çok güzel bir hava var, olumlu bir hava var. E, çok yeni transferler geldi. Adaptasyon için yani bu, bu durumu bu süre, kısa sürede halletmeye çalıştık. Ve bunda da bir nebze de olsun başarılı olmaya çalıştık. İyi de gidiyoruz şu an. Yani lige başlamak açısından yani puan ve puanlar almak önemliydi. Şu an gayet güzel başladık. Umarım devamı gelecektir. Murat Başkanımız sağ olsun ilk bize bu teklifi sunduğunda hiç düşünmeden bu teklifi kabul etmek zaten zorundaydım. Bu boynumun borcuydu. Ve sağ olsun Murat Başkanımız da çok yardımcı oldu bu konuda. Ben de imzamı atmış bulundum. Çok mutluyum. Taraftarlarımız önünde, bu camianın önünde o teri akıtmaktan dolayı çok mutlu olacağımı ifade etmek isterim. doksan sekiz yılına kadar zaten burada bir büyümüşlüğüm, yaşamışlıklarım vardı. E, sonrasında acı bir deprem yaşamıştık doksan sekiz senesinde. Taşınmak durumunda kalmıştık. Kısmet bugüneymiş. Tekrardan geldim yuvama. Çok mutluyum. Adana sıcak bir memleket zaten. Taraftarlarımızın yüreğine su serpmek istiyoruz. Bu nebze, bir nebze de olsa onların yüreğini soğutursak, bu sıcak havada onları serinletirsek bizim için en mutluluk verici anlardan bir tanesi olur. E, lig sürecinde e, yıllardan beri zaten bu ligde e, bu tecrübeyi yaşamış birisi olarak e, bu sene evet çok zorlu bir lig olacağı ya, aş, aşikar zaten. Yani diğer takımlar da çok iyi transferler yapıyor. Aynı şekilde biz de öyle yapıyoruz. Yani şu an çok güzel bir lig, çok çekişmeli bir lig olacak gibi görünüyor. Büyük takım deplasmanları, özellikle dört büyükler, onların orada yaşatacakları deplasmanlar, zorluklar her takım için önemlidir. Yani bizim için de ayrı bir haz olacak orada, ayrı bir heyecan olacak. Biz kendi oyunumuzu, kendi karakterimizi sahaya yansıttığımız sürece puan ve puanlarla döneceğimize yürekten inanıyorum. İnşallah bizim için de güzel geçer, sakatlıksız şekilde. O şekilde devam edersek başarılı olacağımıza inanıyorum.
Peki. Evet, e, öncelikle e, bu son iki haftayla ilgili bir değerlendirme alalım. Ne diyecek Ndiaye?
First of all, we would like to ask you about the last two weeks we had two matches. E, yendiğimiz sürece tabii ki hiçbir problem yok. E, son iki haftada aldığımız sonuçlardan dolayı çok mutluyuz. E, ama aynı zamanda hala iştahlıyız. E, her maçta bunu yapmak ve kazanmak istiyoruz. E, bunu yaptığımız sürece de herhangi bir sorun olmayacak.
E, tabii yeni gelen oyuncular da var. Tabii dolayısıyla kendisi de yeni geldi. Eski oyuncular, yeni oyuncular. Bu anlamdaki değerlendirmesi nasıl olur? Rekabet had safhada.
And what would you like to say about the newcomers, just like you are, and also players from the last season? And how was the atmosphere and uh, the competition in the team? How was it?
Yeah, I think uh, very, very good. Uh, the players who were here last season uh, help us a lot to, to adapt very, very quickly. The club as well. Uh, everyone here help us to settle uh, very, very fast. We discover our beautiful city here, Adana. So uh, everything is good. Everything is good.
Evet, geçen sene de burada olan oyuncular bize çok yardımcı oluyor. Ee, adapte olmamızı, bir an önce adapte olmamızı sağlamak için e, çok yardımda bulunuyorlar. Sadece oyuncular değil, e, kulüpteki herkes e, bizim bir an önce buraya uyum sağlamamız için elinden geleni yapıyor.
Ee, güzel şehrimiz Adana'yı da öğreniyoruz. Ee, şu an için her şey çok güzel gidiyor. Çok mutluyum.
Önemli kulüplerde oynadı Türkiye'de. E, şu anda da tabii Demirspor'da nasıl bir kıyaslama yapar? Burayı nasıl değerlendirecek?
You played in really big clubs in Turkey, and what will be your comparing, like how would you compare Adana Demir with all the other teams that you played in Turkey?
Yeah, thanks, uh, thanks to Allah, <laughs> I have played uh, two, uh, two big teams uh, here in Turkey. But uh, to be honest, Adana is, uh, is special. So I just hope that uh, it will uh, continue until the end. And uh, at the end, uh, we can make our, our support, our supporters, our fans, and uh, the club as well uh, happy. Yeah.
Evet, Allah'a şükür çok iyi takımlarda oynama fırsatı yakaladım Türkiye'de ama Adana Demir için şunu söyleyebilirim. Ee, gerçekten özel bir kulüp olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada umarım her şey sonuna kadar istediğimiz şekilde ilerler. Ee, taraftarımızı, kulübü, herkesi mutlu etmek istiyoruz.
Son e, maçta atmosferi nasıl değerlendiriyor? Tribünde taraftarları nasıl değerlendirecek?
How was the atmosphere in the last match we played in our home game?
Yeah, I think it.
Kendilerinin coşkusu vardı. Bir de tribünle ilgili.
You had an ambition and also you also saw the fans during the game, and what would you like to say about it?
Yeah, I think it's very important to have ambition. Uh, it, uh, this ambition must uh, drive uh, all of us. I think they were very good. Our fans were very good. So uh, we are expecting uh, to get this uh, during all the season, and for sure, it uh, in return we will uh, we will do our best to make them happy. Yeah,
Evet, çok coşkulu bir taraftarla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Ee, ve bundan çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Ee, umarım bütün sene boyunca bu devam eder bu şekilde. Ee, devam edeceğine de inanıyorum. Ee, onlar devam ettiği sürece biz de onlara teşekkür olarak galibiyetleri hediye edeceğiz diye düşünüyorum.
Fenerbahçe maçıyla ilgili de değerlendirmesini alalım.
and uh, we will try to win it. Yeah.
Ee, evet, çok özel bir maç, ee, zor bir maç olacak. Ee, fakat kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
E, tabii daha önce e, Onyekuru'yu ve Belhanda'yla beraber de oynadılar. Hep de görüyoruz birlikte de görüntüler hep yan yanalar. E, bu üçlüyle ilgili değerlendirme alalım.
Fenerbahçe maçı.
And uh, as we know, uh, you played it with Henry and Younes before, and now we can see that you are with them all the time.
Fenerbahçe maçı.
Uh, what would you like to say about this three? You and Younes and Henry. And uh,
Yeah, I think uh, we have a, a good group. That's the most important thing. Of course, in uh, every group you will find some affinities, but uh, we are we are nothing compared to the group. So I think the group is uh, is is very good. We are we, we are enjoying to spend time together, and I think this is uh, very important if you want to achieve something. So I will just say, uh, More than uh, us three, we have a we have a good good group because this is the most important.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Eee, bu üçlü yaratmaktan ziyade ben bütün grup olarak düşünüyorum. Grup olarak eee, çok iyi bir birlikteliğimiz var. Eee, çok iyi arkadaşlıklar ediniyoruz. Eee, çok iyi bir ortamımız var eee, diyebilirim. Eee, bundan dolayı da çok mutluyum. Eee, önemli olan bunu da hep beraber bu şekilde götürebilmek. Eee, büyük başarılar elde etmek istiyorsanız bu bütün grup içerisinde eee, bu uyumu sağlamanız gerekiyor. Bu çok önemli bir faktör. Umarım biz de bunu yakalarız.